İddaa Uzmanı kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Erkan. Bugün yepyeni bir ücretsiz kasa katlama kupon videosuyla siz değerli takipçilerimin karşısındayım. Arkadaşlar, Türkiye İzlanda ile 21.45'te karşı karşıya gelecek milli takım karşılaşmasıdır. Bu karşılaşmayla ilgili ilk düşüncem değerli takipçilerim, 0-2 çifte şans İzlanda tercihini kullanabilirsiniz. Oran gayet güzel. 1.79 ile 2.04 oran aralığında değişiyor. Bunun dışında yine değerli takipçilerim, bu karşılaşmayla ilgili farklı bir alternatif arayan arkadaşlar 2.5 üst olarak değerlendirebilirler. 2.5 üstün oranı da gayet güzel duruyor. 1.78 ile 1.53 oran arasında değişiyor değerli takipçilerim. Kanalımda biliyorsunuz sizler için ücretsiz kasa katlama kupon videoları paylaşıyorum. Umarım başarı serimiz bozulmaz. Ücretsiz taktik videoları da paylaşıyorum. Kanalımı takip etmenizde fayda var. Bunlardan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. WhatsApp grupta da değerli takipçilerim her gün minimum 5 adet kupon paylaşımı yapıyorum. Yalnızca ben kupon paylaşımı yapıyorum. Oran aralığımız 3 ile 15 oran aralığında değişiyor. Ve benim grupta paylaşmış olduğum kuponları dünyanın istediğiniz sitesinden, istediğiniz bayisinden bulup oynayabilirsiniz. Katılım için şartlar şu şekilde: 3 aylık üyeliğin toplam bedeli 250 TL'dir. Yani 250 TL ödeyip 3 ay boyunca grupta kalıp her gün kuponlardan faydalanabiliyorsunuz. WhatsApp numaram 0505 832 30 16. Tekrar edecek olursak 0505 832 30 16 benim WhatsApp numaramdır. Bu numaraya mesaj atıp ben de grupta yer almak istiyorum demeniz yeterlidir değerli takipçilerim. Başka bir taktik veya kupon videosunda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakınız.